Sanal büyüme, gerçek ise sefalet. 2 Aralık 2025, Murat Muratoğlu, Nefes. Vay be! Üçüncü çeyrekte, yani o sıcakların bizi kavurduğu, klimaları açmaya korktuğumuz Temmuz-Eylül döneminde %3,7 büyüdük. Hatta hızımızı alamamışız, bir önceki çeyreğe göre de %1,1 koyduk üzerine. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek de hemen ardından açıklamayı yapıştırdı. Milli gelirimiz 1,5 trilyon doları aştı. Kralsın be! İyi de para nerede? Zira gelin görün ki şeytan ayrıntıda gizli. İnsanlar karnını bile doyuramıyorken nasıl büyüyor ekonomi? Tarım bu çeyrekte tam %12,7 daraldı. Evet, yanlış okumadınız, eksi 12,7 azaldı. Bakanlık açıklamasında suçluyu hemen buldu. Zirai don ve kuraklık. Ne güzel değil mi? Yağmur yağmaz, suçlu hava durumu. Dolar artar, suçlu dış güçler. Enflasyon artar, suçlu zincir marketler. Maşallah hepsi sütten çıkmış ak kaşıklar. Bu sadece bir sektör biraz kötü gitmiş durumu da değil. Bu, sofranın küçülmesi, dar gelirlinin gıda enflasyonu denen belanın altında ezilmesi, yaşamın pahalı hale gelmesi. Büyüyen ne? İnşaat %13,9 büyüdü. Ülkede tarlalar kurur, çiftçi toprağı bırakır, ithalatla karın doyurur hale geliriz ama beton aralıksız yükselir. Neden? Betonun sulaması kolaydır, gübresi yoktur, mazotu yoktur, oy deposudur, propagandası boldur. Midenin daraldığı yerde beton nasıl genişliyor? Kötü yönetim, yanlış tercih, yanlış model, yanlış ısrar diyoruz biz buna. Verilerin detayına indiğimizde ayrı bir tuhaflık daha çıkıyor karşımıza. Polisiye roman tadında. Sanayide bir yalancı çoban durumu var ama kim yalan söylüyor? Özellikle de imalat kesimi aylardır işler kötüye gidiyor diye feryat ediyor. Kapasite kullanım oranı aşağı yönlü, sanayi üretim endeksi zayıf seyrediyor. TÜİK diyor ki sanayi büyüdü. Ya sanayici ve müteahhitler topluca Oscar'lık bir dram performansı sergiliyor, öldük bittik diyerek bizi kandırıyorlar ya da TÜİK hesap makinasını ters tutuyor. Nitekim ikisi birden doğru olamaz. Harcama kalemlerine bakıyoruz. Hane halkı tüketimi %4,8 arttı. Normal ekonomide dersin ki halkın yüzü gülüyor. Bizim ekonomide bu artışın tercümesi tamamen farklı. Vatandaş enflasyonun düşeceğine inanmıyor, bulduğunu alıyor çünkü yarın daha pahalı olacağını hesaplıyor. Dış ticaret verisi de manzaranın başka bir yönünü gösteriyor. İhracat %0,7 küçüldü, ithalat %4,3 büyüdü.
Yani kur baskılaması artık ihracatı boğuyor, ithalatı parlatıyor. Kuru frenleyerek enflasyonla mücadele etmek çok kısa süreli bir yöntemdir. Uzun sürerse yan etkiler başlar. Türkiye 2,5 yıldır bu yönteme abanmış durumda. Haliyle rekabet gücü zayıflıyor, döviz ihtiyacı artıyor, zaman daralıyor. Kısaca ne anlatıyorsunuz bize diye sorarsanız, evet, Türkiye kağıt üzerinde büyüyor ama gerçekte verimlilik yok, rekabet gücü yok, adalet yok, arz yok, güven yok, beklentiler kötü. Ülke zenginleşmiyor, şişiyor. Büyüme rakamları karnı aç olanı doyurmuyor. İstatistikler kirasını ödeyemeyen adamın derdine derman olmuyor. Büyümeniz kutlu, gazanız mübarek olsun.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.